Merhaba arkadaşlar, bu videoda size Inca'nın I M G üç yüz otuz dokuz kodlu mouse'unu göstereceğim. Mouse'un kutusu bu arkadaşlar. Böyle bir güzel kutusu var. Kutunun içerisinde mouse'umuz ve makro atamak için driver'ı çıkıyor. Bir de garanti belgesimiz çıkıyor. Mouse'un bazı özellikleri şöyle arkadaşlar. R G B renkleri var. Makro tuş atanabiliyor. altı mod efekt var ve yedi tuş, e, fonksiyon tuşları var. Mouse orta ve eli büyük olanlar için güzel bir mouse. Yüzey kauçuk yüzey, yumuşak bir yüzey var. Ve renkler böyle değiştirilebiliyor. İnternete baktığımız zaman yüz liraya yakın bir fiyatı var. E, fiyat performans ürünü diyebiliriz. D P I üç bin iki yüze kadar yükselebiliyor. Yüksek D P I isteyenler için bu model uygun olmayabilir. I M G üç yüz dokuz veya yeni çıkardıkları I M G üç yüz kırk yedi empousa model daha uygun olabilir. Ama bu mouse da üç bin iki yüz D P I'da güzel bir ürün. Sessiz mouse özelliği de var. Sessiz tıklama özelliği de var. Yani şöyle tıkladığımız zaman yüzde doksana kadar gürültüyü azaltabiliyor. Özellikle gece oyun oynayanlar, e, için ideal olabilir. Aile sıkıntı yapmasın diye sessiz mouse güzel bir ürün. Bu Inca'nın bir diğer modeli olan I M G G T on ikiye de benziyor. Yani neredeyse aynı. E, ikisinin de fiyatları yaklaşık aynı ve özellikleri de aynı. E, fiyat performans ürünü diyebiliriz. Mouse'umuz elimize şöyle oturuyor, oturuyor arkadaşlar. Eğer eliniz küçükse bu sizin için biraz sıkıntı olabilir ama orta ve büyük elli olanlar için, e, güzel bir mouse. Inca'nın I M G üç yüz otuz dokuz mouse'unun makrosu nasıl atanır size onu göstereceğim. Makro atayabilmek için ilk önce yazılımına, yazılımını indirmeniz gerekiyor. Bu yazılım kutunun içerisindeki küçük C D'de veya inkatech nokta net web sitesinde yazılım indirme bölümünde indirebilirsiniz. Yazılım indirme kısmına tıkladığımız zaman arkadaşlar burada Gaming Mouse kısmına tıklayacağız. Ve buradan mouse'umuzun modelini seçeceğiz. Biz üç yüz otuz dokuz için yapacağız. Gördüğünüz gibi hemen indirdi. Ben daha önce de indirmiştim ve kurmuştum. Kurulumu çok basit. Hemen açıyorsunuz. Next next deyip kuruyorsunuz. Kurduktan sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir ekran geliyor. Ben daha önce bir tane makro da atamıştım. Ama tekrar anlatacağım makro nasıl atanır diye. Şimdi mouse'un yedi tane tuşu var. Bu tuşlar, e, kısa yol atayabiliyorsunuz. Örneğin beş numaralı tuşa herhangi bir masa üstünü göster gibi fonksiyon atayabiliyorsunuz. Örneğin altı numaralı tuşa ben bir tane makro atamışım. İstersen bunu değiştiririm. Mesela ses azalt yapabilirim.
Bunlar hazır fonksiyonlar. Hazır fonksiyonları böyle seçip atayabiliyorsunuz. Ama siz kendiniz belirlediğiniz bir makroyu atamak istiyorsanız gelişmiş ayarlara tıklamanız gerekiyor. Örneğin buradaki makroyu sildim. Baştan bir makro atıyorum. Makromun ismi ne olsun? K bir olsun. Yeniye tıklayacağım arkadaşlar. İsim listesine gelecek. Bu isim listesine tekrar yeniye tıklayacağım. Ve kayda tıklayacağım. Burada şu an tuş listesinde bir klavye, bir tuş veya tuş kombinasyonu girmemiz isteniyor. Örneğin Kontrol V, V'ye tıkladım. Böyle bir tuş kombinasyonu belirledim. Ondan sonra durdura tıkladım ve kaydet dedim. Gördüğünüz gibi kaydetti. Şimdi ana menüye gelip beş numaralı veya hangi numaralı tuşa atamak istiyorsanız makro kısmına gelip makronuzu buradan seçiyorsunuz. Yani biraz önce atadığımız Kontrol V altı numaralı, yani şuradaki tuş olmuş oldu. Siz de herhangi bir tuşa böylece bir makro atayabiliyorsunuz. Bunun yanında arkadaşlar mouse'un D P I ayarları sağ tarafta yer alıyor. altı farklı D P I modu var. Siz isterseniz şuradaki tiki kaldırarak bu altı moddan iki moda ve üç moda değiştirebilirsiniz. Ee, D P I ayarı birdeyken, örneğin D P I bire tıkladığınız zaman altı yüz D P I'de kullanabilirsiniz. Siz bunu böyle arttırıp veya aynı şekilde tıklayarak azaltabilirsiniz. Ne kadar D P I'de kullanmak istiyorsanız bu ayarlarda yap-, yapabilirsiniz. L E D ayarları diye bir bölüm de var arkadaşlar. Buradan, e, mouse'unuzun L E D geçişlerinin dö-, kaç saniyede olmasını istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Veya isterseniz bunları tamamen kapatabilirsiniz de. Kapat dediğiniz zaman, uygula dediğiniz zaman mouse'unuzun ışıkları söner ve kapalı normal bir mouse olarak kullanırsınız. Veya isterseniz sabit bir renkte de kullanabilirsiniz. Ama geçişli olsun, dört saniye daha tercih edilen bir, e, yöntem olabilir. Uygulaya tıkladık ve böylece ayarları değiştirebildik. Gelişmiş, gelişmiş ayarlara tıkladık. Buradan işaretçi hızını, tekerlek hızını ve M S'sini ayarlayabilirsiniz. En fazla üç yüz M S'ye kadar çıkabilirsiniz. Bütün ayarları buradan gerçekleştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.